Düşük elodan çıkamıyor musunuz? otuz vurup maçı kaybediyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Düşük elodan çıkmak için bazı taktikler verdim. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Hepinize selam arkadaşlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düşük elodan çıkma taktikleri vereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok destekte bulunmuş olursunuz. Ayrıca açıklama kısmındaki Discord adresimize gelebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Düşük elodan çıkmak için yapılması gerekenlerin ilk başında olan ısınmak. Kesinlikle ısınmadan maçlara girmeyin arkadaşlar. Alıştırma map'imizde en azından beş dakika ısının. Alıştırmaya basıyoruz. Botların üzerinde antrenman yapıyoruz. Sağ üstten de eğim antrenmanı alıştırma videomu izleyebilirsiniz. Ayrıyetten buradan sonra hemen şurada bulunan alıştırma yerine gitmeyi unutmayın. Şöyle girelim ve buradan hemen başlatalım. Buradaki botlarımızı vurarak da antrenman yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten ölüm maçına girerseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Evet, bir diğer verebileceğim taktik ajan seçimi. Takıma göre e, belirli bir ajan seçebilirsiniz arkadaşlar. Direkt instalok atmadan takıma bakalım ne var takımda. İki tane entry'miz var. Bir tane sage'imiz var. Biz şu anda iki pire girdik arkadaşlar. Örnek olması açısından spike hücum girdik. Mesela iki entry'miz var. Bir e, sage'imiz var. Smoke ve gözcü alabiliriz. Mesela ben hemen buradan Brimstone alabilirim. Ya da e, Sova tarzı karakterler alabilirim. Arkana da ona göre bir karakter alırsa takımımız mükemmel bir takım olur. Ve güzel bir takım oluşturmuş oluruz. Bu aşamamız da bu şekildeydi. Evet, üçüncü yapılan hatalardan biri de harita kontrolü yapılmaması arkadaşlar. Harita kontrolü neden yapılmalı? Çünkü bir gördüğünüz rakip haritada gözükür arkadaşlar. Ee, örnek olması için şu an ölüm maçı girdim. Mesela birini gördüğünüzde harita gözükür veya Spike'ı gördüğünüzde haritada gözükür arkadaşlar. Mesela ben rakip gördüm arkadaşlar. Haritada gözükmesi lazım. Ölüm maçında bu farklı şekilde e, sonuçlanıyor. Mesela e, doğduğumuzda adamların yerleri gözüküyor. Bu şekilde harita kontrolü yaparak adamların nerede olduğunu anlayabilirsiniz. Bir diğer yapılması gerekenlerden de arkadaşlar takım içi iletişim. Kesinlikle bir mikrofonunuz yoksa mikrofon almanızı tavsiye ederim. Mesela biz adamı şu kısımda gördük. Short'ta bir adam gördük. Biz bu adamı vuramadık. Geri çıktık. Adamın yerine mikrofonumuzu basarak one short diyerek veya bir short var diyerek söyleyebiliriz. Ha, bu şu demek değildir ki muhabbet edebilirsiniz bu mikrofonu basarak. Bazıları şey yapıyor. Abi bir tane short var, bana yardım edin, yardım edin, short var short falan diyor.
Yani bunu yapmamanız gerekiyor. Bir one shot deyin, geçin. Hani bu mikrofon muhabbet etmek için değil arkadaşlar oyun içinde. E, takım içi iletişimden bahsetmişken ayrıyetten toksikler de var. Kesinlikle toksiklik yapmayın arkadaşlar. Hani sinirlendiniz, tamam, olabilir. Bunu e, takım arkadaşlarınıza yansıtmayın. Mikrofonu basarak lan ne yapıyorsun orada öyle mi oynanır falan demeyin arkadaşlar. Toksiklik yapmaktan kaçının. Eğer ki o maçı kaybediyorsanız, durum e, sizin aleyhinize işliyorsa takımdan ayrı oynayıp farklı bir şeyler yapmayı deneyebilirsiniz. Veya takımla oynayıp farklı bir şeyler yapmayı deneyebilirsiniz. Mesela her round e, long gidiyorsanız e, sizin adamlarınızı bırakın. Siz hemen farklı bir yerden oynayıp pusun veya e, farklı bir yerden arkalamaya, lurklemeye çalışın arkadaşlar. O roundda farklı şeyler yapmaya çalışın. Bir başka verebileceğim taktik, round içerisinde tüm yeteneklerinizi kullanmaya çalışın arkadaşlar. Yeteneklerinizi kullanmaktan kaçınmayın. Bütün yeteneklerinizi kullanın. Yeteneklerinizi arka arkaya kombolamaya çalışın. Mesela e, Raze'de C E kombosu var. Bunu attıktan sonra adamın yerine orada olduğunu biliyorsunuz. Böyle bir şekilde combo yapabilirsiniz. E'den kaçarken C'yi kıramayabilir ve e, adam hasar yer veya ölebilir. Ayrıca Raze kombosundan bahsetmişken şöyle bir kombosu daha var. Ulti açıp Q'la zıplayıp ileri gidip ultinizi atma kombosu var. E, skill'lerinizi bu şekilde kullanıp kombolayabilirsiniz. Defans tarafındaysanız ve bomba kurulu ise yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Kesinlikle bomba fake'i vermeden karşı rakibi aramaya çalışmayın. Mesela bomba fake'i ver, vermemizin bir sebeplerinden bomba fake'i verdiğimizde karşı rakip bize pikleyecektir ve onu kolayca vurabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ve bombayı kolayca çözebileceğiz. Evet, kolay bir şekilde çözdük. Arkadaşlar bir diğer yapılan hatalardan ise eko turlarda dar alanlarda durmak. Mesela ilk roundu kazandınız. Karşı rakip eko e, duracağı anlamına gelmez. Eğer ki pompalı bile çekse maçın kaderini değiştirebilirler. Mesela ben hemen buraya geldim. Yakın bir alanda duruyorum. Mesela rakip geldiğinde biz bu rakibe ölürsek ve silahımız o rakibe geçerse çok büyük kötü sonuçlar e, alabiliriz. Rakip geliyor. Ayak sesini duyduk. Vuramadım. E, silahım düştü. Silahımı aldı ve Eco round'dayken bir anda silahlı durumuna düştü ve maçı taşıma potansiyeline geldi. Yani bu yakın yerlerden uzak durun. Mesela nerede tutabilirsiniz? Hemen buraya bir örnek veriyorum. Burada dursaydık mesela rakip oradan gelseydi onu kolayca vurabilecektik.
Mesela bu şekilde onu kolayca vurabilecektik. Evet, bir diğer yapılan hatalardan da arkadaşlar e, tek başına dolaşmak. Mesela tek başına bir yere piklerseniz ve orada bir rakip varsa sizi vurursa beşe dört bir durum oluyor ve karşı rakip daha öne geçmiş oluyor. En azından ikili şekillerde e, dolaşmanızı tavsiye ediyorum. Mesela ben hemen geldim. Garden'da sağ tarafta bir adam var. Ben bu adama ölürsem arkadaşlar, diyelim bu sağ tarafta adam var ve ben bu adama öldüm. Ama ikinci gelen adam, yani yanında dolaşan adam gelip bu adam vurursa maç eşitlenmiş olur ve en azından dörtte dörtlük bir durum e, söz konusu olur ve karşı rakibe avantaj vermemiş oluruz. Arkadaşlar eğimi olabildiğince kafa hizasında tutmaya çalışın. Buradan gelen bir rakip yavaş geliyorsa tek bir mermiyle o rakibi öldürebilirsiniz. Kafa hizasında tutmanız size çok şey sağlayacaktır ve tek mermide rakiplerinizi öldürmenizi sağlayacaktır. Bir diğer yapılan hatalardan da arkadaşlar koşarak ve yürüyerek sıkma. Koşarak sıkarsanız mermileriniz çok isabetsiz gidecektir. Ama durup sıktığınızda mermileriniz isabetli bir şekilde rakibe gidecektir. Ya da eğilerek sıktığınızda arkadaşlar. Şu sıkım da yanlıştır, shift'le ilerlemek. Tabi vurabilirsiniz ama ee, daha isabetsiz gider arkadaşlar. Diyelim ki savunmasınız. Siz B side tutuyorsunuz ve A side'dan karşı rakipten birkaç oyuncu gözüktü ve takımdaki oyuncu şöyle diyor.
Adam burada, gel gel.
Böyle diyor ve adamların A olduğunu söylüyor. Ama siz kesinlikle B'yi bırakmayın. Spike'ı görmediğiniz sürece B'yi bırakmayın. Neden? B kısmından lurkleyen bir oyuncu e, maçın kaderini değiştirebilir. En azından bir kişi B kısmında dursun. Belki bakarsınız ve bombayı görürsünüz. Bombanın burada olduğunu e, görürsünüz ve bombayı düşürüp e, bomba kontrolünü alabilirsiniz.
Bomba orada mı? Dur geleyim, ben de geleyim dur.
Bomba burada, aynen, gel gel. Hani A'daydı, niye kandırıyorsun oğlum? Bomba şurada, gel koruyalım. Gün içerisinde çok maç kaybettiyseniz ve artık oynayamıyorsanız, mentaliniz düştüyse e, daha o gün maça girmeyin veya e, kendinize bir şeyler uydurun, e, müzik dinleyin, rahatlayabileceğiniz şeyler yapın, ondan sonra maça girin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Düşük elo'da yapılması gereken taktiklerden, hatalardan bahsettim. Arif'e videoda bana de yardımcı olduğu için teşekkür ederim. Geber lan. Aa, kayboldu. Büyücü. Evet, bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ne vuruyorsun lan? <laughs> Ya Allah.
<laughs>